Abi çok büyük bir sorunumuz var.
Junior, benim sorunum daha büyük abi. Çekil yolumdan. Allah Allah. Lan bu yeni binayı öğrenemedik ya. Nerede bu tuvalet? Nerede, nerede? Ya ya ya. İşte buna müsaade edemem. Anlıyor musun beni? Ben senin bir kar tanesi olup dilimin ucuna konmanı istiyorum. Ama ağzımın içinde erimeni istemiyorum. Evet evet. Direkt mideme in. Mide asitimle eri. Anlıyor musun beni ha? Veya bir çizgi filmde oyna. Evet evet. Ama filmin kahramanı olma. Mesela Şirinler'de. Ama Şirine ol. Evet evet, Şirine ol. Yoksa seni cezalandırmak zorunda kalacağım.
İyi aman be. Hadi. Cezalandıracaksan cezalandır. Zaten ben bir gün yüzümü görmüşüm. Aa, ne bir manitam olmuş, benimle bir hayatım olmuş. Hayatım boyunca ben zaten ezilmişim, örselenmişim. Bak hala bakıyor. Duygu sömürüsü yapıyor sana. Bana mısın demeyin, şuna bak ya. Anlamayayım mısın? Peynirli sade. Vallahi bana müsaade. Ben bir...
Ulan mesanedeki basınç beyne mi vurdu ne ya? Allah Allah, bu ne şimdi böyle? Neyse ben işime bakayım ya. Uf, nerede bu WC? Dayı ya yapma dur ya.
Alo. Ha. Kimsin? Lan neredesin be hayırsız? <laughs> Ha. Kim kimsiniz? Sansar Hüseyin. Mekansız Arif. Başka Çamur Şevket. Arap'ın meyhanesinde takılıyorsunuz. Anladım canım. Eyvallah. Bence gelebilir miyim? Gelemem. Niye? Şeye gitsenize ya, çalgılı meyhaneye. Tabii ya, bütün fasulyeler orada bak. Ayşe kadın orada. Boncuk fasulye orada bak. Espriye bak. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Gelemiyorum kardeşim. Niye? Bugün çünkü keseyim. Hadi bakalım. Güzel eğlenin. Hadi canım. Hadi öptüm. Hadi kaçalım kızlar hadi.
Alo. Boboy ne haber? Abi inanılmaz keyifli burası. Ama sesten duyamıyorum ya. Ha. Şey yapamıyorum abi. Mesaj da yazamıyorum. Acayip kalabalık ve karanlık, yazamıyorum da. Tamam baba hadi. Kim kimsiniz siz? Ha. Kim var kızlar? Erkeklerden kim var?
Boğaçan var. Tamam. Başka? Bögütay var. Danabay var. Öküz var. Aa, öküz kim ya? Onun sonunda taymay bir şey yok mu? Ha, o bildiğin öküz. Tamam canım. Tamam, kızlardan ırz var, irin var. Meyve su, çorba su, tavuk su. Anladım. Tamam döneceğim ben sana abi. Çok eğleniyoruz. Hadi ya bay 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 bay. Bay bay. Alo. Zoltay. Abi inanılmaz bir surround sistem, bir home theater bu. Evet. Evet, LCD KDV 70.012. Kaçırma abi, 25.000 euro. Tamam baba. Yok 125.000 değil, 25.000. İşte onun için kaçırma diyorum. <laughs> Tamam baba. Kaçırma. Tamam ben bakacağım yine, bir check ederim, teyit ederim. Tamam baba. Hadi bay döneceğim sana. Hadi döneceğim. Hadi bay bay. Bay bay.
Allah Allah, tersliğe bak. Hayır, üzerine düşüneceğim de düşünürsem şimdi altıma kaçıracağım.
Ben şşt, sopa kuyruk. Bana sen burada mısın lan hala? Ha? İki ayağının üzerine durabiliyor musun lan sen? Ha? Sürüngen. Ha. Kaç senede başardın sen bunu? Bak bak şey. Aç bakayım ağzını. Ha? Rica ederim bu bahsi kapatalım Aynur. Bir daha o kadının adını bu evde ağzınıza almanızı istemiyorum. Hayatım sana bir sürprizim var. Bak kapat gözlerini. Ben aç deyinceye kadar da açma. Aa, ama burun deliklerini demedim, gözlerini dedim. Çok nüktedansınız. <laughs> Siz de öyle. <laughs> Vay maybaş vay. Bak. Şşt. Kırtospası. Lan sopa kuyruk. Kime diyorum ben? Duyuyor musun lan sen beni? Ha? <laughs> Seni adam yerine koyup sayıyorlar mı lan nüfus sayımında? Ha? Ben de diyorum bu buçuk nereden geliyor? Türkiye'nin nüfusu 80 milyon buçuk ya. İşte buçuk o işte bak. Bak. Bak işte Allah'ını seversen bak. Bak. Manyak. <laughs> Soluk kesici bir güzelliğiniz var. Bayılıyorum size. Bayıl bayıl. Ha. Çok bile kaldın. May baş. Lan bu bir oyun mu? Kamera şakası mı ya? Hayır, oyun olsa Adnan abi bu kadar güzel rol yapamaz ki. Oh, bir de şuraya bakacağım var ya. Burada da yoksa koyuvereceğim artık ya.
Yapılacak çok iş var.
Ah, anlamadım abi.
Anladın sen onu, anladın. Bak bu elimdeki ne?
Portakal.
Portakal. Çok güzel. Ne vitamini var portakalda?
C diyorlar da bir müsaade etsen bana ya. Ha?
Aferin. Al sen bu C vitaminini, sorunun çözülsün.
Nasıl çözülecek abi o sorun?
Anladın sen onu, anladın. Hiç öyle anlamıyormuş gibi yapma. C harfi hangi harfin yan dönmüş halidir?
Oo.
U. Güzel. Bak U diyorsun değil mi? Bir de yan dönmüş. Koy hepsini yan yana. U, yan. Uyan. Uyan yoksa kaçıracaksın altına. Hadi bakalım. Anladın sen onu.
Oh, oh. Ulan bu ne be? Rüyaymış. Az kalsın şeytan aldatması oluyorduk ya. Rezilliğe bak ya.
Abi çok büyük bir sorunumuz var.
Junior. Esas büyük sorun benim var abi. Yani büyük değil de çok küçük. Çünkü hiç sorma abi. Ne ulan dejavu gibi oldu değil mi? Ben yaşadım bunları ya. Şşş, bak be sen. Gel buraya bak. Patlıcan közledim, yer misin? Ha? Yemez misin? Ev yapımı sucuk var, ondan ye bir tane. Şşş, bak be, bak be. Sen Kayseri, Tomarza'yı bilir misin? Ha? Orada nasıl kaz yetiştirirler, ördek yetiştirirler. Vallahi büyüdüğü zaman koç gibi olur maşallah. Ayol adam nereden bilsin? Allah Allah, kendi derdine düşmüş dermişim. Ha geç anam geç. Erkek bayan fark etmez. Gir birisine bak, ben ikisine de giriyorum. Hiç yadırganmıyor vallahi. <laughs> Dermişim. Nasıl yani ya dermişim. Lan ne oluyor bana ya? Lan deliriyor muyum ne?